Hayırlı işler.
Sağ ol dayıcım benim. Biraz hava şartlarından dolayı Lodos'tan, e, Lodos'tan sonra Poyraz'a dönmesiyle biraz balık fiyatlarında etki yarattı. Ama genellikle halkımızın tükettiği en çok şu an mevsim balığı palamuttan sonra çinekop balığı. Denizlerimizde de biraz çinekop balığı bol miktarda Karadeniz'de avlanıyor. Ama işte hava şartlarından dolayı bir de taşıma e, nakliyelerden dolayı biraz fiyat artışları etiketlere yansıyor. Çinekop'tan sonra tabii mevsim balığı, yöresel, yöresel balıklar mesela Karadeniz'de Tekir'le Karadeniz mezgiti devam eder. İstavrit devam eder. Marmara'da Karides avcılığı başlar. Karides avcılığıyla beraber mezgit, dil, istavrit balığı, ara ara hamsi balığı olur. O şekilde balıkçılık yerel, hani kendi Marmara Denizi kendine öz balıklarına devam eder. E, bu sene geçen seneye göre çok çok iyi. Palamut balığı aşırı derecede fazla oldu. E, palamuttan sonra şimdi çinekop balığı. Balıkçılık çok çok iyi yani geçen seneye nazaran bu sene kendi Karadeniz'de olsun, Marmara'da olsun, Ege'de olsun her tür çeşit balıklarımız mevcut.